Herkese yeni bir seriden merhabalar. Yepyeni bir seriye başlıyoruz. Bugün serimizin ismi Pakize'nin Vlogu. Bu gördüğümüz arkadaşımız da Pakize. Pakize böyle çok özensiz yaşayan, işte daha önce ailesiyle yaşamış, ailesinden herkes vefat etmiş ve bu evde ona ailesinden kalmış. Yani Sims'in kendi evlerinden bir taneydi. Hiçbir şey ellemedim. Böyle mobilyaların eski olması falan da hoşuma gitti. Böylece bu ev ona ailesinden kalmış bir ev. Pakize'ye daha yakından bakacak olursak böyle çirkin bir kız yapmak istedim. Çünkü çirkin olmasını özellikle istedim ki bu kadar çirkin olmasın. <laughs> Çünkü sonrasında bu kızımız çok güzelleşecek. Para kazanmaya başladıkça kendisi de değişmeye başlayacak. Şimdi kıyafetlerine de bakalım böyle bir. İşte geceliği, parti kıyafeti. Oldukça sıradan şeyler seçmeye çalıştım. Böyle absürt, <laughs> hiç hoş olmayan, yani çok da böyle uyumlu olmayan kıyafetler seçmeye çalıştım. Bu kızımızın bir hikayesi var. Bu kızımız işte birisinden hoşlanıyor, bir adamdan hoşlanıyor. Adam yakışıklı ve zengin ama Pakize'yi beğenmiyor.
Gibbs.
Hem çirkin hem de durumu çok iyi olmadığı için beğenmiyor. Hadi şimdi ufaktan Pakize'nin hikayesine geçelim. Pakize bir gün işte o çocukla barda buluşmaya karar veriyor. İnternetten anlaşıyorlar, sözleşiyorlar ve barda buluşmaya karar veriyorlar. Bara geliyorlar. Ondan sonra işte esas oğlanımız geldi. Bir şeyler içeriz falan diye düşünüyorlar. Ama çocuk o kadar ukala, o kadar küstah ki sürekli Pakize'yi küçük düşürecek hareketler yapıyor. Pakize de geldi ama günlük kıyafetlerine geldi. Yani şu kızımızın bir üstünü önce bir değiştirelim. Yani <laughs> özensiz giyiniyor da günlük kıyafetlerine de olmasın. Şöyle bir şey giydirelim. Elbise tarzı bir şeyler giydirelim. Evet, bu olur.
Ifanje Tur
Evet, gördüğü gibi daha ondan hoşlanmadı.
Nico
Hemen eksiler çıkıverdi.
Wafata Pimoza.
Evet, şimdi bir şeyler için bakalım.
Jordan.
Gel kız buraya otur. Hadi.
Huh?
Flarm.
Ne kadar güzel bakıyor aslında Pakize ona, böyle çok hayran hayran bakıyor.
Shirley. Usbe.
Ama tabii birazdan başına <laughs> geleceklerden habersiz.
Bingo. Kennethoy.
Her şey umut dolu başladı.
Benefi Sycophus.
Yani çok olumlu başladı. Her şey çok yolunda gidecekmiş gibi düşündü.
Lamima Goyek Hogra.
O yüzden bakışları da böyle çok hoşnut bir şekilde gidiyor. Fakat çocuğumuzun bakışları ona hiç değmedi bile.
Ah, Nabatane.
Yani hiç ondan hoşlanmadı.
Floima Sharnu?
Yani bakışlarından bunu anlayabiliyoruz ama Pakize çok hevesli ve mutlu bir şekilde buraya geldi.
Ah, Yoya.
Befego Shoib.
Oh.
Bretno Queen.
Şu çocuğu bir kontrol altına alayım da ben şey yaparım. Ne o? <laughs> Onu yönlendiririm. Çünkü belki hani onun hakkında olumsuz şeyler düşünmesi falan <laughs> gerekiyor ya.
Yanibi Yanka.
Evet, onun fikirlerini birazcık etkileyeceğiz.
Claude.
Miku. Yanifel, Sahibsa,
Yani
Oh.
Kene Mupsna.
ona sürekli hakaretler ediyor, küçük düşürücü davranıyor falan.
Uh-huh.
Kunje.
Bu durum birazcık
Dupa. Manigrib.
Pakize'nin de canını sıkmaya başladı.
Buga.
Zira onunla buluşmaya geldi fakat onunla hiç ilgilenmedi falan.
Levite Benu. Gibbs. Fredoiba Fala Yadine.
Yani ikisinin de modu <laughs> çok düştü.
Finta.
Uba. Smeps?
Oh, Shushka.
Oh. Vobao.
Böyle yine eksler çıkıyor aralarında.
Suba Vush.
Sürekli bir tartışma modundalar böyle. Evet, biraz Pakize kızdı, üzüldü.
Uh-huh. Zoy. Zifka.
Yani onunla ilgili dış görünüşüyle ilgili sürekli yargılayıcı, kötü yorumlarda bulundu. İşte elbisesinden hoşlanmadı. Bu kıyafetle buraya mı gelinir? Yani sen buluşmaya bu şekilde mi geliyorsun falan diye.
Huh?
Ondan dalga geçti ve şu anda Pakize'nin birazcık modu düştü.
Ah, so.
Vips Wabitabe.
Evet, ukala ukala ona bakıyor falan.
Sabide Bana.
Yani sana dedi bir tane hediye aldım dedi. Al bakalım dedi. Bunu senin için aldım dedi ve kutunun içinden kaka çıktı.
Roble. Melanie.
Yani gerçekten bu çok büyük bir hakaret. Bunun üstüne artık bir de rencide etmesi gerçekten Pakize'yi çok üzdü. Onun için büyük bir hakaret bu. Evet, yine de ona saygısızlık etmek istememesine rağmen çocuk ona sürekli hakaret etti yani.
Trips Kawafalobi?
Ama Pakize hiç çizgisini bozmadı.
Rangoya.
Fenosa Labratus.
Yanındaki kızla daha çok ilgileniyor şu anda.
Shirsha Gibaru.
Evet, olabilir. Zengin ve yakışıklı olabilirsin ama insanlar bu şekilde davranman hiç hoş değil.
Craney
Evet.
Hemba Bleed?
Yazık kızımıza ya.
<laughs> Pana Diola.
Yine de güler yüzle onunla sohbet etmeye çalışıyor falan.
Chilurba Kitsune. Zimze Pohaven.
Sonra Pakize bir izin istedi, tuvalete gitti ve döndüğünde ne görsün? Çocuk onu çoktan terk etmişti. Yani çok üzgün bir şekilde bardan çıktı ve evine doğru yol almaya başladı. Yüzünde gördüğünüz gibi çok mutsuz. Yani dokunsanız ağlayacak bir şekilde evine gitti. Buraya hiç gelmemeliydim diye düşündü. Ve hayatını bu noktada değiştirmeye karar verdi. Çok üzgün şu anda. Kendini çok kötü hissediyor. Yaptığı hiçbir şeyden hoşlanmıyor. Yani karnı acıkmış birazcık. Gerçekten başına gelenlere inanamıyor şu anda. Ben diyor bu noktaya gelecek ne yaptım diyor ve ilk önce yemeğini yiyor ve yaşadıklarını düşünüyor. Ne yapmalıyım diye düşünüyor. Yani bir şekilde intikam mı almalıyım yoksa kendi yoluma mı bakmalıyım diye bir yandan da yemeğini yerken düşünüyor. Bahçeye çıkıyor birazcık hava almak için ve dışarıdaki havanın çok güzel olduğunu fark ediyor. Önce bir fotoğraf çekiyor ve sonra bunu Simsgram'a yüklüyor. Bir fotoğraf daha çekiyor. Ondan sonra da kendini çekip hikayesini anlatmaya karar veriyor. Birkaç tane fotoğrafını böyle çekiyor ve başına gelenleri anlatıyor ve öfkesini belirtiyor. Ondan sonra insanlar Pakize'nin hikayesinden çok etkileniyorlar ve ona destek vermeye başlıyorlar. Bu da Pakize'nin çok hoşuna gidiyor. Ve bakıyor ki insanların yorumları çok destekleyici, çok güzel yorumlar yapıyorlar. Ve sürekli burada paylaşım yapmaya başlıyor. İnanamıyor, bir şekilde günlük hayatına devam ediyor ve diyor ki ben diyor bu hayatımı diyor hikayeleştirebilirim diyor. Ve sık sık fotoğraf çekip hikayesini anlatarak, yaşamını vloglayarak bir sayfa açmaya karar veriyor. Yani tutup tutmayacağını bilmiyor aslında ama bu onun için rahatlatıcı. Çünkü onu destekleyen insanlar var. Bu yüzden böyle bir yola girmeye karar veriyor. Bir yandan da bunu doğru mu bir şey olduğunu düşünüyor tabii ki. Hava yağmurluyken kafasını boşaltmak için yürüyüş yapmayı seviyor Pakize. Birden bakıyor ki her dakika takipçisi sürekli artıyor. Sürekli onu birileri takip etmeye başlıyor.
İşte Pakize'nin hikayesi de bu şekilde. Böylece yeni bir seriye de giriş yapmış bulunmaktayız. O zaman sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.